Efendim şimdi sizleri dünyanın en önemli ilk on su altı kazısı arasında yer alan bir yere götüreceğiz. İzmir'in Urla ilçesindeki Limantepe'de sürdürülen kazılar bu yıl yirminci yılına girdi. Burada ortaya çıkarılan Tunç çağına kadar giden beş bin yıllık liman dünyadaki en erken örneklerden olarak biliniyor. Arkadaşımız Hasan Erel şu anda orada Limantepe'de konuklarıyla bizleri bekliyor. Hasan, günaydın.
Günaydın Tunç.
Benim çağlarımda gezinip duruyormuşsunuz oralarda.
Evet, senin de ismini aldığın çağla ilgili bir yerdeyiz şu anda Tunç.
Ee, bir de sürprizim varmış. Bir de sürprizim varmış, öğrendik.
Bugün biz değişik bir şey yapacaktık. Ya sürprizimiz vardı ama e, dün geceden itibaren başlayan bir Poyraz fırtınası.
Öyle mi?
Şu anda deniz çok dalgalı ve e, çok güzel bir sürprizimiz olacaktı. on dokuz metrelik Kiklat tekneleriyle e, arkadaşlarımız kürek çekeceklerdi denizde, canlandırma yapacaktık. Ama öyle bir fırtına var ki Tunç, burada gerçekten biz de bu çadıra e, sığındık. Ancak işte görüntü olarak e, alabiliyoruz. E, o sürprizimizi e, bilgilerle onun yerini dolduracağız ama.
E, tüh diyelim. Bu durumda tüh diyeceğiz. Hadi sözü sana bırakayım. E, o hem bilgileri hem de tekniği merak ediyoruz doğrusu. Söz sende.
Evet Tunç, e, şu anda yanımda konuklarım var. E, Sayın Hayat Elkanal var. E, Ankara Üniversitesi Arkeoloji e, hocalarından profesör ve e, Sayın Osman Erkurt var. O da e, arkeolog, deneysel arkeolog olarak geçiyor. Bu tarihi e, teknelerin, e, Kiklat teknelerinin de yapımında da Osman Bey çalıştı. Ben hemen e, hocam size şunu sormak istiyorum. E, burası neden bu kadar önemli önce?
Şimdi efendim burası aslında tabii bir antik kent, çok önemli Klazomenai ve biz ya burada daha önceki yıllarda da çalıştık tabii. Ee, bin dokuz yüz seksen seksen bir yılında ve doksan iki yılından beri de sürekli çalışıyoruz. Ee, bu çalışmalarımızın sonucunda milattan önce altıncı bine kadar buranın derinliği yılına kadar uzanan ve bütün kültürlerin, uygarlıkların, bölgenin bütün kültürlerin, uygarlıklarının mevcut olduğu bir kent olduğu ortaya çıktı. Fakat bu kentin bir özelliği de aşağı yukarı milattan önce sekizinci yüzyıl sonlarında bir deprem geçirmiş olması, dolayısıyla önemli bir kısmında su altına kaymış olması. Tabii burada karada çalışınca aynı zamanda su altında da bir takım arkeolojik veriler, arkeolojik buluntular vardı. Burada da çalışma gerekti ve iki bin yılından beri de burada su altında çalışıyoruz. Ee, burası tabii hem Ege'nin bu yönden önemli merkezlerinden bir tanesi, hatta en önemli merkezlerinden biri. Ama bunun da ötesinde Anadolu açısından da büyük önem taşıyor. Anadolu'da özellikle Batı uygarlıklarının bütün kültürlerinin temsil edildiği bir merkez konumunda.
Ve biz burada tabii bütün bu işleri yaparken e, olayı biraz daha büyüttük. Olay çerçevesini daha geniş açılardan değerlendirmeye başladık. Mesela bunlardan bir tanesi bu liman tesislerini, antik liman tesisleri açığa çıkarttık. Ve bu da bu liman tesisleri içinde hareket eden, buraya mal getiren, mal götüren tekneleri Osman Bey'in tabii büyük çabalarıyla ortaya koyaraktan bunlarla deneysel mahiyette seyahatler yaptık. Ee, ve bu açıdan da tabii burası dünyanın sayılı merkezlerinden biri haline geldi. Özellikle sualtı çalışmalarımız çok yoğun bir şekilde ortaya çıktı. Ve şu ana kadar bilinen dünyanın en eski gelişmiş bir limanını Urla İskelesi'nde tespit ettik. Ve bütün bu çalışmalar uluslararası komisyonlar tarafından değerlendirildi. Amerika'da Arkeoloji Dergisi özellikle uzmanlarına bir değerlendirme yaptırmıştı. Dünyanın en önemli sualtı çalışmalarından biri olarak ilan edildi burası. Şimdi bu çalışmalarımız bütün bir hızla Ankara Üniversitesi e, bu, bu konuda da büyük faaliyet gösterdi ve biz burada şimdi üniversiteye bağlı bir sualtı arkeoloji araştırma merkezi açtık. Bunu inşallah enstitü haline getireceğiz. Ve dolayısıyla su altında ve denizle ilgili çok yoğun çalışmalara sahne olacak bu bölge.
Evet hocam, hemen bahsetmişken son buluntular var. Onlara bir dönebilir miyiz?
Tabii dönebiliriz.
Ee, isterseniz gösterin.
Bunlar bizim... Tabii ben elimle gösterebilirim. Örneğin şu mesela, bunların hepsi altıncı yüzyılda arkaik dönem diyoruz, oraya ait. Bu limandan, su altından çıkan eserler bunlar. Bu gördüğümüz bir savaşçı başı ve aynı zamanda parfüm kabı olarak kullanılmış. Ve gördüğünüz gibi suyun altından çıkan eserler gerçekten çok görkemli eserler. Ondan sonra ve bunlar deniz tabanı, o dönemdeki liman tabanını tamamen kaplamış vaziyette açığa çıkıyor. Tabii burada en büyük sıkıntı bunların restorasyon, konservasyonu. Karadan çıkan malzeme gibi değil, bir defa tuzdan arındırılmaları gerekiyor ki bu altı aylık bir süreyi kaplıyor. Ama bunun ötesinde ayrıyeten çok fazla kimyasal bir takım e, faaliyetlerde bulunmak gerekiyor. Bunları bu hale getirebilmek için bu konuda da arkadaşlarımız, restoratör arkadaşlarımız büyük çaba sarf ediyorlar. Ve gerçekten e, bunların kimse böyle suyun altına <laughs> çıktığını düşünemiyor. E, buradaki eserlere bakın ki bunlardan ancak birkaç örneği burada size sunuyoruz biz. E, ve bunlardan aşağı yukarı liman tabanı, altıncı yüzyıla ait limanın tabanında yirmi yirmi beş santimlik bir kalınlıkta bütün bu eserlerle kaplı olduğunu düşünün. Ve bizim de ileride bu konuda ne kadar çok çaba sarf edeceğimizi düşünün. Görüyorsunuz ki işimiz daha çok fazla devam edecek.
Evet hocam, hemen ben Osman hocama dönmek istiyorum. O da bu e, kazıda burada önemli isimlerden, kahramanlardan bir tanesi.
Osman, Osman zaten bu özellikle bu tekne yapımlarında biz tesadüfen, ben diyorum büyük bir şans bu, bir araya geldik.
E, evet.
Ee, Osman Bey bu konuda büyük bir çaba sarf ediyordu ve hatta bu konuda çalışmalara da bir başladı, başlamıştı Bir araya gelmeden önce.
Evet hocam, şey bu kiklat teknelerini yapmıştınız. E, on dokuz metrelik teknemizle de e, öğrenci arkadaşlar kürek çekecekti ama fırtına yüzünden bunu gerçekleştiremedik.
Evet, evet.
Burada sadece bir prototipimiz var. Dışarıda e, öbür kameramız onu gösterebilir.
Evet, şu anda onun üstünde çalışmalar yapıyorlar, doğru.
O prototip e, iplerle yapılmış. Hemen size döneyim isterseniz.
E, Kiklat teknelerinden bahsedeceksek eğer, e, hiçbir e, çivi, vida, bir yapıştırıcı unsur kullanılmadan sadece ip ve ahşabı, iplerle ahşabı dikerek yapılmış bir tekne teknoloji bu. Bilinen en eski yapım teknolojilerinden biri. E, zannedildiği gibi çürük değil. Biz de pek güvenememiştik. Hatta Sayın Hocam'la dedik ki bu prototipi yapalım, kimseye rezil olmadan aman falan. <laughs> Çünkü deneyselliğin en büyük öz, sorunlarından biri o, istemediğiniz şeyler de sonuçlar da alabilirsiniz. Son derece rigid, çok denize dayanıklı bir tekne çıktı ortaya. on dokuz metre, iki tane yapıldı. Bir tane de on dört metre yaptık. O Sabancı Müzesi'nde sergilendi ve çok da amacına ulaştı. Kiklat tekneleriyle ilgili tabii çalışmalarımız devam ediyor. Sefer çalışmalarımız uzak yola götürmek zorundayız ki daha uzak yolda performansını anlayalım.
E, evet hocam, bu e, aynı zamanda siz Uluburun Batı'yla e, bu Marsilya'ya da giden e, bir diğer tekneyi daha yaptınız.
Evet. Evet.
Şimdi e, Hayat Hoca ile konuşurken yayından önce e, şeyden bahsetti. Dışarıda bir büyük tekne daha var. E, Uluburun Batığı, Kaş'taki Uluburun Batı'nın bir çam ağacına yapılma modeli.
Evet.
Şimdi yeni bir projeniz varmış. İsterseniz yayınımızda onu da söyleyelim.
Tabii onu memnuniyetle söyleriz. İnşallah onu önümüzdeki sene gerçekleştirmek istiyoruz. Bu sene sonbaharda inşaatına başlayacak tabii. Osman başlayacak onun inşaatına. Ondan sonra şimdi bu eski antik dönemlerde e, ve daha önceki dönemlerde, tarih öncesi dönemlerde seyahatlerde, deniz seyahatlerinde genelde hep kara takip ediliyor. Ve herhangi bir tehlike anda ikmal için hemen karaya yanaşıyor tekneler. Fakat e, milattan önce aşağı yukarı on dördüncü yüzyılda e, hatta belki daha önceki dönemlerde Mısır'la Ege dünyasının doğrudan doğruya ilişki koyuldu, kurduğu artık kabulleniyor. Bunu ama kanıtlamak gerekiyor. Şimdi bu Uluburun, yaptığımız Uluburun'u bu sefer gerçek sedir ağacından yapacağız. Bu çam ağacından yapıldı ve gerçekte sedir ağacı kullanılıyordu bunların yapımında. Bununla bir deneysel proje gene gerçekleştireceğiz. Buradan çıkacağız ve dosdoğru Nil Nehri'ne gireceğiz. Ve inşallah bunda da başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam ve Osman hocam ve Hayat hocam. E, çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Biz de e, buradan e, Ulubur, e, Limantepe'den, Urla'daki iskelenin yanından çok değişik bir e, pencere açmaya çalıştık sabah haberlerine.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten değişik ve keyifli bir pencereydi. Sağ olasınız diyelim. Sevgili seyirciler.